Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
Selam arkadaşlar, Cyber Ring basacağız. Cyber Ring nedir? Öncelikle pa-, e, herhangi bir çarımızı pazarda da satmamıza yarayan Scroll'la birlikte çevirdiğimiz bir itemdir. Bunun için öncelikle Pus'tan, e, bu itemi alıyoruz. Bu, e, bu itemi aldıktan sonra bu, e, hangi hesabı basmak istiyorsak onu yan, yan çarından basacağız. E, şöyle gelelim. Karakter seal cancel diyor. E, eğer boş slotumuz varsa ve Cyber Ring'imiz varsa unseal diyerek e, çarımız, aldığımız çarı buradan basabiliriz ya da çar oluşturmak istiyorsak seal diyoruz. Cyber Ring'imi şey attım. Karakter seal scroll'umu attım. Confirm dedim. Confirm dedim. Daha sonra hangi çarı yapmak istiyorsam şu an gördüğünüz gibi bu çardayım ve gördüğünüz gibi ba-, e, basamıyorum. Şu an şu okçuma tıklıyorum. Seal diyorum ve benden bir kod istiyor. E, kodumuzu giriyoruz. Evet. Kodumuzu girdikten sonra gördüğümüz gibi Cyber Ring'imiz oluştu. Ee, daha sonra bu Cyber Ring'i aynı şekilde pazara koyup satabileceğiz. Ee, sağ tıkladığımız zaman burada da özelliklerini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi işte yirmi sekiz K N P varmış. Ee, onun dışında S T R altmış, D E X iki yüz elli beş vesaire. Onun dışında üzerindeki para. Ee, ek olarak da arşiv görevleri de burada gördüğünüz gibi mevcut. Bunu aynı şekilde pazara koyarak satabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.